Herkese merhabalar değerli dostlarım. Bugünkü videomuzun konusu veganların protein kaynakları neler, veganlar proteini nereden alıyorlar ve yeteri kadar protein alabiliyorlar mı? Neden böyle bir video çekme gereği duydum? Çünkü bu tarz sorularla çok karşılaşıyorum. Yeteri kadar protein alabiliyor musun? Nereden alıyorsun? Bu protein kaynakları bütün amino asit bileşenlerini barındırıyor mu gibi sorularla çok karşılaştığım için böyle bir video çekme gereği duydum açıkçası. Protein hayatın olmazsa olmazı amino asitlerin bir araya getirmiş olduğu hücrelerimizin temel yapı taşı. Vücudumuzda hücrelerimizin oluşmasından tutun da vücudumuzun normal kas ve kemik fonksiyonunu yerine getirmesi ve yeni kas oluşumunun desteklenmesi için çok ama çok elzem bir şey. Yani bütün insanlar ihtiyacı olan proteini almak zorunda. Ve genel bir bilgi söylemek gerekirse yetişkin bir insan kilosu başına 1 gram protein almak zorunda. Yani basit bir matematikle 80 kiloluk bir birey günlük 80 gram protein almak zorunda. Spor yapan bireylerde ise bu durum biraz daha farklı. Kilogram başına 1,5 gram, hatta yapılan sporun ağırlığına ve branşa göre 2 grama kadar bu kişilerin yeterli proteini alması gerekiyor ki yaşamsal döngüsünü sağlıklı bir şekilde devam ettirebilsin. Ancak maalesef çok yanlış bilinen bir durum var ki bu da veganların yeterli protein alamadığı, yani proteinin sadece hayvansal gıdalardan alınması gerektiği yönünde çok yanlış bilinen bir bilgi var maalesef. Ben yaklaşık olarak 16 aydır hayatımı vegan yaşam tarzıyla sürdürüyorum ve en ufak bir protein eksikliği çektiğimi de kesinlikle düşünmüyorum. Zaten yapılan araştırmalar, özellikle son yıllarda yapılan araştırmalar bununla alakalı bitkisel protein kaynaklarının da en az hayvansal protein kaynakları kadar zengin ve yeterli olduğunu gösteriyor. Genellikle protein konusunda birçok insan şu noktada ikileme düşebiliyor. Hayvansal gıdalardaki amino asit bileşenlerinin bitkisel gıdalardaki amino asit bileşeninden farklı olduğunu düşünüyorlar. Daha zengin olduğunu düşünüyorlar. 22 çeşit temel amino asitin tamamını içerisine barındıran bitkisel gıdalar olduğu gibi farklı kombinasyonlarla da bu 22 çeşit amino asiti vücudumuza vermemiz son derece mümkün. Ben mesela günlük yaşam tarzımda, beslenme çeşitliliğimde en çok kullandığım protein kaynaklarını bu videoda sizlere aktarmak istiyorum. Özellikle en çok faydalandıklarımı, mesela kahvaltılarımda ağırlıklı olarak kendi yaptığım peynirlerle birlikte, besin mayasıyla hazırlamış olduğum kendi yaptığım peynirlerle birlikte şekersiz fıstık ezmesi, tofu, tam tahıllı ekmekler, humus ve zeytine genellikle yer veriyorum. Bu az önce saymış olduğum gıdaların hemen hepsi de protein açısından oldukça zengin gıdalar. Mesela tofunun içerisinde 100 gramında yaklaşık olarak 10-12 gram civarında protein var. Fıstık ezmesinde keza yine yüksek oranlı bir protein oranı yüksek oranlı bir fıstık ezmesi kullanıyorum. O da protein açısından son derece zengin. Mesela humus biliyorsunuz nohutla yapılıyor. Protein açısından son derece zengin ve sağlıklı yağlar açısından son derece zengin bir gıda. Ayrıca tam tahıllı ekmekler de bu konuda beni çok güzel bir şekilde destekliyor. 100 gramında yaklaşık olarak 12 gram civarında protein barındırıyor. Ayrıca bazı günler kahvaltıda bitkisel sütler ve yulaf ezmesiyle hazırlamış olduğum, içerisine kuru meyve, kuru yemişler ilave ettiğim harika bir kahvaltı hazırlıyorum. Bu da yine protein açısından son derece zengin bir kahvaltı oluyor. Yulaf ezmesinin 100 gramında yaklaşık olarak 13 ila 15 gram arasında değişen bir protein miktarı var mesela. Aynı zamanda sağlıklı karbonhidratlar barındırıyor ve bu da yulafı bir süper gıda haline getiriyor. Kullanmış olduğum vegan supplementler var. Yani beni destekleyecek gıda takviyeleri var. Bu ürünleri de özellikle güvendiğim ve güvenle kullandığım ürünleri de gerçekten severek hayatıma dahil ediyorum. Bunlar da günlük protein ihtiyacımı karşılama noktasında bana çok yardımcı oluyor. Peki akşam yemeklerinde ya da öğlen yemeklerinde genellikle neleri tercih ediyorum? Özellikle bakliyat çeşitleri burada devreye giriyor. Mesela özellikle nohut, beyaz fasulye, işte biliyorsunuz kuru fasulye mesela Türk toplumu tarafından da çok sevilen bir yemektir. Yanına birazcık kinoa ya da bulgur pilavıyla mesela destekliyorum. İşte bir maş fasulyesiyle yapılmış bir salata olabilir. Mercimek biliyorsunuz çok ama çok kıymetli bir besin. Gerek salatası, gerek yemeği, gerek çorbasıyla olsun tam bir protein kaynağı. Mesela bir soya fasulyesi biliyorsunuz protein açısından inanılmaz zengin ve bütün amino asit bileşenlerini içerisinde barındıran bir protein çeşididir soya fasulyesi. Ayrıca mesela ben soya kıyması da çok kullanıyorum. Ülkemizde genellikle insanlar korkuyorlar soya kıymasından, GDO açısından ama Türkiye bu konuda denetim açısından çok ama çok katı. Yani ülkemizde GDO'lu soya girme ihtimali inanın bana çok ama çok düşük, hatta yok diyebilirim. Bu konuda çok katı olduğunu biliyorum ülkemizin. Dolayısıyla soya kıymasıyla yapılmış olan makarnalar, işte o soya kıymasıyla hazırlanmış olan köfteler mesela, bunlar benim beslenme çeşitliliğimi arttıran ve protein açısından ihtiyacımı karşılayan gıdalar arasında yer alıyor. Ayrıca börülceyle ve barbunya ile hazırlamış olduğum yine çok güzel salatalarım oluyor. Bezelye yemeğini çok tercih ediyorum. O da çok güzel bir protein kaynağıdır yine. Bunlar genellikle bakliyat grupları bu saydıklarım. Ya da mesela tam tahıllı makarnalar, bunlar yine beslenme çeşitliliğimi oluşturan gıdalar arasında. Sebzelerle, haşlanmış sebzelerle birlikte çok güzel menüler hazırlayabiliyorum. Ya da mesela bakliyattan üretilmiş makarnalar var ve bunların 100 gramında yaklaşık 25 gram protein var. Bununla alakalı bir videom olmuştu hatta kanalımda. O videoya da bakabilirsiniz. Yani düşündüğümüz zaman gerçekten protein açısından çok ama çok zengin bir dünyada yaşıyoruz. Vegan beslenen kişiler aslında bu noktada, protein noktasında aradan aracıyı çıkartıyorlar. Yani sevimli dostlarımızı bir yiyecek olmaktan çıkartıp direkt topraktaki proteini alma derdine düşüyorlar aslında. Bu da çok güzel bir şey. Yani sonuç itibariyle insanlar şimdi kırmızı ette çok fazla protein olduğunu düşünüyor ama o kırmızı ete o protein nereden geçiyor? Bunu da düşünmek lazım. Yani o proteini o canlı vücudunda kendisi oluşturmuyor. Ona topraktan geçiyor. Yani yemiş olduğu yemden geçiyor o protein. Bizler sadece aradaki aracıyı kaldırarak direkt kendi kaynağından protein almış oluyoruz. Yani aradaki tek fark bu aslında. Bu olaya bu açıdan bakarsak çok daha doğru bir yaklaşımla olayı ele almış oluruz diye düşünüyorum. Mesela ben yoğun şekilde spor yapan bir bireyim. Ona rağmen veganlığa geçtikten sonra bunu çok net bir şekilde size söylüyorum ki birincisi hem enerjim çok daha iyi, ikincisi yağsız kas kütlesi noktasında çok daha kaliteli bir vücut inşa ettiğimi düşünüyorum bu süreden sonra. Yani bunu çok net gönül rahatlığıyla sizlere söyleyebiliyorum dostlar. Gerçekten bu benim hayatımda çok büyük bir fark yarattı. O yüzden protein konusunda lütfen korkunuz olmasın. Yani veganlığa geçen bir birey işte ben yeterli protein alabilecek miyim? Yeterli amino asit bileşenlerini alabilecek miyim?
Bu konuda lütfen korkunuz olmasın. Ha şu var, kişi yanlış beslenirse tabii ki yeteri kadar protein alamaz. Yani veganlığa geçen birisi mesela öğün planlamasının çoğunda patates ve makarna yerse, örnek veriyorum, ya da tamamen sebzeye dayalı bir beslenme programı olursa o zaman tabii ki karşılayamayabilir proteini. Ama bu benim saydığım şekilde, bu benim saydığım gıdalardan oluşan dengeli bir kombinasyonla çok rahat bir şekilde günlük almanız gereken 1 gramlık, yani kilogram başınıza 1 gramlık ya da 1,5 gramlık proteini çok rahat bir şekilde oluşturabiliyorsunuz. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum çünkü ben başardım. Evet, bu videomuzda veganların protein kaynakları neler, hatta bunun haricinde biraz da protein nedir, amino asit bileşenleri nedir, biraz da bunlara da ucundan da olsa girmiş olduk. Bu videomuzda bunları birazcık konuşmuş olduk. Eğer ki konuyla alakalı merak ettiğiniz, kafanıza takılan, aklınıza takılan bir şey varsa lütfen yorumlar kısmına da onları ekleyin. Elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışayım. Yorumlarınız benim için çok değerli çünkü. Videomuzu kapatırken eğer ki bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi lütfen unutmayın değerli dostlarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.